Daha güzel ve daha güçlü bir Akhisar için.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir
Evet, balonları salalım, balonları salın. Salın balonları, salın gökyüzüne balonları. Sal, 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 sal. Sal, balonları sal, sal. Sal balonları.
Esnaf İsmail Gül. Emlakçı Nevin Yavuz Kasap. Esnaf Muhammed Çaltı. Diz çöküp borç isteyen değil, dik durup borç veren bir Türkiye'den selamlıyoruz.
Ve şimdi 10 yıldan bu yana Akhisar'ımıza hizmet eden, yeni Türkiye yolunda bir daha Akhisar diyen, çırak değil, kalfa değil, hizmetin ustası Belediye Başkanımız Salih Hızlı.
Gayret edeceğiz, gayret sarf edeceğiz inşallah. Evet, çok yönlü bir şehirde yaşıyoruz. Bu şehrin çok önemli potansiyelleri var. Bu potansiyelleri değerlendirmemiz lazım ki daha güzel bir şehirde yaşayabilelim diye. Evet, bu şehir bir turizm şehri, bu şehir bir tarım şehri, bu şehir bir sanayi şehri, bu şehir bir spor şehri ve yakında bu şehir bir üniversite şehri olacak Allah'ın izniyle. Biz bütün bunların hepsini bu değerli yavrularımız için yapıyoruz. Yoktur. Ben yüzlerce konuşma yaptım ama bu kalabalık benim bütün ezberlerimi bozdu. Allah sizlerden razı olsun. Dönümlük alanını tamamının tahsislerini yaptık. Allah'ın izniyle 4000 dönümlük yeni bir alan açıyoruz Allah'ın izniyle. Evet, yine tarımda İhtisas Zeytin Organize Sanayi Bölgemiz yoldadır. Bu yıl tahsislere başlayacağız. Orası da Akhisar'ımızın önemli bir ekonomik kaynağı olacaktır. Evet, Akhisar'ımıza turistler gelmeye devam edecektir. Bunu sadece slogan olarak söylemiyoruz. Bunun için bir müze açtık. Bunun için Bakanlar Kurulu kararıyla bir kazı başlattık. Bunun için restore ettiğimiz yapılar var. Ve en iyisini yapacağımızı iddia ediyoruz ve bugüne kadar bunu da yaptık. Bir tek korkumuz vardır. Allah bizi size karşı mahcup etmesin. Söylediklerimizin altında kalmayalım ama sizin desteklerinizle ve dualarınızla Allah'ın izniyle nasıl bütün zorlukların altından kalktıysak bundan sonraki zorlukların da altından kalkacağız. Sizlerin destekleriyle inşallah. Evet değerli kardeşim.
Çok değerli ilçe başkanım, çok değerli belediye başkanım, çok değerli Hürriyet Mahalleli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli gençlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ben de bu mahallenin bir evladı olarak hepinize de hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşehrilerim, 30 Mart'ta inşallah bütün Türkiye'de sandığa gideceğiz. Tekrar şehirlerimizi yönetecek kardeşlerimizi inşallah iş başına getireceğiz.
Suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler. Lay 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 lay
Belediye hizmet binalarıyla, toplu konutları, göleti, organize sanayisi, pazar yerleriyle, halk konakları, arıtma tesisleri, adliye sarayı, mezbahasıyla, şehrimizin gururu Akhisar Belediye Sporumuzla isteyen değil, dik durup borç veren bir Türkiye'den selamlıyoruz. Ve şimdi 10 yıldan bu yana Akhisar'ımıza hizmet eden, ardında sizlerin duaları, içindeki Akhisar aşkıyla, çırak değil, kalfa değil, hizmetin ustası Belediye Başkanımız Salih Hızlı.
30 Mart'ta bir yerel seçim var. Bu defa bu yerel seçim diğer seçimlerden daha farklı bir yerel seçim. Büyükşehir Belediyesi ve Akhisar Belediyesi ile birlikte yönetileceğiz. İnşallah biz Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı işlerin dışında bundan sonra mahallelerimize daha da ağırlık vererek mahallelerimizi bir nakış gibi işlemeye başlayacağız. Ki büyüklerimiz bize kızsalar da ama Salih kardeşine, kardeşlerine ve Uğur kardeşlerine kıyamıyorlar. Ve yine bizi bağrınıza basıyorsunuz. Size Allah razı olsun sizlerden. Belediye başkanlığımda Hürriyet Mahallemizin üzerimize hakkı çoktur. Hakkınızı helal edin. İnşallah desteklerinize devam edin ve biz tekrar hizmetlerimizi büyütmeye devam edelim. 10 yıldır, 10 yıldır bu şehirde birçok hizmet ettik. Çok güzel işlere imza attık. Evet, belediye hizmet binaları yaptık, arıtmalar yaptık. Birçok büyük işler yaptık, göletimizi yaptık, hastanelerimizi yaptık hep birlikte. Adliye saraylarımızı yaptık. Sıra şimdi büyük şehrimizle birlikte mahallelerimize geldi. Allah'ın izniyle mahallelerimizi bir nakış gibi işlemeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz Hürriyet Mahallemizin yağmur
Daha güzel ve daha güçlü bir Akhisar için.